الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşler, melekler birilerinin zannetmiş olduğu gibi gerek geçmişte gerek günümüzde birilerinin söylemiş olduğu gibi veya inanmış oldukları gibi Allah Azze ve Celle'nin kızları değildir. Melekler Allah Azze ve Celle'nin erkek çocukları da değildir. Melekler Allah Azze ve Celle hükmünde, hükümranlığında ortak olan yaratılmış varlıklar da değillerdir. Melekler tamamen Allah Azze ve Celle'nin kendi katına ikramlarda bulunmuş olduğu, Allah Azze ve Celle'nin üst bir mertebeye, yüce bir mertebeye koymuş olduğu Allah Azze ve Celle'nin kullarıdır. Ne kızlarıdır, ne oğullarıdır, ne de kendi hükmünde, kendi işlerinde Allah Azze ve Celle'nin ortaklarıdırlar. Onlar Allah Azze ve Celle'nin diğer kulları gibi Allah Azze ve Celle'nin kullarıdırlar. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Enbiya suresinde dedi ki, bazı insanlar dediler ki Rahman çocuk edindi. Rahman çocuk edindi. Allah Azze ve Celle diyor ki Subhaneh, kesinlikle Allah bundan münezzehtir. Bel ibadun mukramun, o melekler ki onlar Allah'ın katında kendilerine ikramda bulunmuş olan kimselerdir. Bel ibadun mukramun, bilakis onlar ikram olunmuş kullardır dedi Allah Azze ve Celle. La yesbikunehu bil kavli, melekler kesinlikle Allah'ın sözünü geçmezler. Melekler kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğunun dışında başka bir şey yapmazlar. Ancak Allah Azze ve Celle kendilerine neyi emretmişse onu yaparlar. Melekler Allah'ın kızları değildir. Melekler Allah Azze ve Celle'nin çocukları değildir. Melekler Allah katına ikram olmuş, kendilerine ikram olmuş kullardır. Ve kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin emirleri karşısında da asi olan varlıklar değillerdir. İnsanlar gibi, cinler gibi kesinlikle Allah'ın emirlerine karşı asi olan varlıklar değildir. La ya'sunallah dedi Allah Azze ve Celle. Kesinlikle onlar Allah'a isyan etmezler. Allah kendilerine neyi emretmişse ancak onu yaparlar.
Melekler kardeşler, melekler normalde bilirsiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir şey söyledi. İmam Müslim rivayet etti. Dedi ki hulikatil melâiketu minen nur. Melekler nurdan yaratılmıştır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bilirsiniz abiler şunu. Cinler ateşten yaratılmıştır. İnsanlar topraktan yaratılmıştır. Ve melekler de nurdan yaratılmıştır. Hulikatil melâiketu minen nur. Melekler nurdan yaratılmıştır dedi Allah Azze ve Celle. Ama insanlar ve cinler Allah Azze ve Celle dedi ki halakal cenne min maricin min nar. Cinler onlar dumansız bir ateşten yaratılmıştır dedi Allah Azze ve Celle. Dumansız bir, yalın bir ateşten yaratılmıştır cinler. İnsanlar ise Allah Azze ve Celle insanları topraktan yaratmıştır. Öyle bir toprak ki abiler, halakal insane min salsalin kel fahhar. Öyle bir toprak ki önce Allah Azze ve Celle ölüm meleğine yeryüzüne bütün topraklardan, yeryüzünün dört bir tarafından topraklardan getirmesini emretmiş. Ölüm meleği toprakları götürmüştür. Ve Allah Azze ve Celle'nin huzurunda onun içerisine su karıştırmış, çamur elde edilmiş ve o çamur kardeşler daha sonra böyle kendi haline bırakılmış ve kurutulmuştur. Allah Azze ve Celle dedi ki وَخَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَارِ. İnsan kuru bir çamurdan yaratılmıştır. Nasıl kuru bir çamur? Çamur kel-fahhar, böyle ateşte pişirilmiş kuru bir çamurdan yaratılmıştır dedi Allah Azze ve Celle insanoğlu için. İnsan bir çamurdan yaratılmış. Cinler yalın bir ateşten yaratılmış ve melekler de nurdan yaratılmıştır. Nurani varlıklardır denilir onlar için. Allah Azze ve Celle'nin katında pek değerlidirler, pek ehemmiyetlidirler. Allah Azze ve Celle şu ibareyi kardeşler melekler için kullanmıştır. Allah'ın askerleri. وَلَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Allah'ın askerlerini kimse bilmez dedi Allah Azze ve Celle. Onların sayısı kaçtır? Onların şekli nasıldır? Detaylı bir bilgi Allah'tan başka kimse bilmez. Ve Allah Azze ve Celle onlar için dedi ki Cunuda Rabbik. Onlar senin Rabbinin askerleridir. Allah Azze ve Celle melekler için böyle bir hitap kullandı. Rabbimizin askerleri. Sürekli Allah Azze ve Celle ne emrederse onunla meşguldürler. Allah Azze ve Celle nereye yönlendirirse ona koşarlar. Bütün Allah Azze ve Celle'nin onlardan istemiş olduğu ne varsa la yesbikunehu bil kavl, kesinlikle Allah'ın sözünün önüne geçmezler dedi Allah Azze ve Celle. Sürekli Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmekle meşguldürler. Bundan dolayı bu şerefe, bu izzete nail olmuşlardır. Allah Azze ve Celle onlar için kendi askerleri demiştir. Allah'ın askerleri demiştir melekler için. Melekler kardeşler nurdan yaratılmışlardır. Yani ama şekli, sureti tam olarak nasıldır? Allah alem. Bunların hepsinin bilgisi veya adetleri kaç tanedir? Allah alem. Bunların hepsinin şeyi Allah Azze ve Celle'nin katındadır. Ama biz bazı şeyleri biliyoruz kardeşler. Allah Azze ve Celle kitapta veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnette meleklerle alakalı bazı bilgiler vermiştir bize. Mesela Cebrail aleyhisselam o risaleti ulaştırmakla görevli olan melek. Ölüm meleğini biliyorsunuz, insanların canını almak için gelen melek. Sura üfürecek olan melek İsrafil aleyhisselam. Doğa işleriyle uğraşan melek Mikail aleyhisselam. Kiramen katibin melekleri var kardeşler. Sağımızda ve solumuzda olan melekler. Sürekli iyi yaptığımızda yazan, kötü yaptığımızda yazan melekler var. Münker nekir melekleri var. Kabirde bizi sorguya çekecek olan melekler. Bir sürü melek var kardeşler. Bu şekilde bir sürü melek var ve her birinin bir işi var. Allah Azze ve Celle her birini bir görevle sorumlu tutmuştur. Her birini bir görevle sorumlu tutmuştur. Böyle gerçekten şaşılacak, taaccüp edecek bir şey söyleyeyim. Her bir yağmur tanesini semadan üzerimize indiren, bunları indirmekle görevli olan melekler var. Her bir yağmur tanesini bir tane melek indirir kardeşler. Her bir yağmur tanesini. Peki insan onları bilir mi? İnsan onu görür mü? Melekler görünmez varlıklardır. Allah Azze ve Celle onları nurdan yaratmıştır. İnsanoğlunun gözleri hayatta bazı şeyleri idrak edemez abiler. Hayatta bazı şeyleri idrak edemez. Ve melekler de insanoğlunun gözlerinin kesinlikle idrak edemeyeceği bir şeydir. Böyle varlıklardır. Yani yeryüzüne gelirler mi? Dünyaya gelirler mi? Gelirler. Bazı şeyleri biz biliyoruz ki onlar yeryüzüne inerler. Ama yeryüzüne inmelerine rağmen bizler onu görmeyiz. Onları görmeyiz. Mesela şu an yapmış olduğumuz gibi bizler burada toplandık. Allah Azze ve Celle'yi zikrediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki meleklerle alakalı burada bir bahse değineceğim. وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ. Bir kavim olmasın ki onlar Allah'ın kitabını okumak, Allah'tan bahsetmek için Allah'ın mescitlerinden bir yerde toplanmış olsunlar. Allah'ın evlerinden bir yerde toplanmış olsunlar. İlla nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine sekinet iner. Eğer bir grup, bir takım, bir tayfe bir yerde toplanır, Allah'ı zikrederlerse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki illa nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine sekinet iner. Ve gâşiyehumur rahme, onları rahmet her taraflarından bürür. Ve haffetumul melâike, ve melekler böyle insanların üzerine kanatlarını açarlar. İnşallah ümit ediyoruz ihlasımız da yerindedir. Kardeşler, şu an biz Allah Azze ve Celle zikretmek, Allah'ın kitabından konuşmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden konuşmak, bir şeyi öğrenmek için buraya geldik. Rabbimizi zikrediyoruz, Rabbimizin ayetlerini zikrediyoruz. Ümit ediyorum Allah Azze ve Celle'den bütün kalbimle istiyorum ki melekler şu an bizim üzerimize kanatlarını germişler. Peki bu meleklerin kanatlarını görebiliyor muyuz? Gözlerin idrak edemediği bir varlık kardeşler. Yakinen inanıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözünde sadıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylemez. Ve biz de şayet ihlas üzere buraya toplanmışsak melekler inşallah ümit ediyor ve istiyoruz ki üzerimize kanatlarını germişler ama bizler bir şey göremiyoruz. Melekler görünmezler. Kardeşler, bazı bilimsel şeylerden bahsedilir. Mesela kulak Bir desibel ayarındaki sesleri duyar. Bazı ses tonlarında şöyle bir bilgi geçerler bilimsel olarak. Şu kadar sayı desibelin altında olan veya şu kadar sayı desibelin üzerinde olan sesler işitilmez. Çok alt sesler de insanların kulakları işitmiyor. Çok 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 büyük sesleri de insanların kulakları işitmiyor. Gariptir değil mi? Bir desibel miktarı var kardeşler. Alt sesleri de işitmiyoruz. Mesela karıncanın oynaması gibi. Üst çok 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 kulağın sesini kavrayamayacağı bazı sesler de çok böyle ses tonunun yüksek olmuş olduğu, sesin yüksek olmuş olduğu şeyleri de kavrayamıyoruz. Allah Azze ve Celle insanı öyle bir şekilde yaratmış ki kardeşler, şayet o sesi duymuş olsak, düşünün bazen çok büyük sesler duyuyoruz, böyle patlama sesleri, insanın veya şimşek sesleri, yıldırım sesleri, insanın kalbi yerinden çıkacak gibi oluyor. Daha büyüklerini duymuş olsak acaba insanın hali nasıl olurdu? Aynı şekilde kardeşler, insan gözü de böyledir. İnsan gözü her şeyi görmez insanın gözü. Değil mi? Belli bir ayardadır. Allah Azze ve Celle öyle yaratmış ki, öyle bir şekilde yaratmış ki çok küçük şeyleri de göremez. Çok büyük şeyleri de göremez. Veya bazı şeyler büyük olması da küçük olması da büyüklüğüyle küçüklüğüyle alakalı değildir. Gözler kesinlikle onları idrak edemez. Bundan dolayı gözlerin idrak edememiş olduğu şeylerden bir tanesi, yaratılmış varlıklardan bir tanesi onlar meleklerdir kardeşler. Onlar meleklerdir. Ama melekler bazen farklı suretlerde görünürler. Melekler bazen farklı suretlerde görünürler. Mesela kardeşler, özellikle kendi suretinde, kendi suretlerinde görünmüş olduğuna dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir tane hadisi var. Aleyhissalatu vesselam Cebrail aleyhisselamı iki defa kendi suretinde görüldüğü nakledilmiştir. Aleyhissalatu vesselam'ın Cebrail aleyhisselamın iki defa Cebrail aleyhisselamın suretinde gördüğü nakledilmiştir. Onlardan bir tanesi Buhari'nin rivayet etmiş olduğu şu hadistir abiler. Ayşe radıyallahu anha, o dedi ki, Ayşe radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'i kendi suretinde görmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'i gördüğünde Cibril semanın üzerinde yeryüzüne inerken Cibril'in bedeni, Cibril'in tam olarak sureti yeryüzü ve gökyüzünün arasını doldurmuş olarak gördü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu. Yeryüzünün ve gökyüzünün arasını doldurmuş olarak gördü. Başka bir rivayette İmam Ahmed'in ve başkalarının rivayetinde diyor ki onun 600 tane kanadı vardı. Meleklerin biliyoruz ki kardeşler, görmediğimiz bu varlıkların iman ediyoruz ki kanatları var. Bazıları ikişer kanatlı, bazıları üçer kanatlı, bazıları dörder veya bazıları daha fazla kanada sahiptir. Cebrail aleyhisselam da bu hadiste gelmiş olduğu üzere 600 tane kanada sahiptir. Allah azze ve Celle Fatır suresinde dedi ki: Yerleri, hamd, yerleri ve gökleri, yeri ve gökleri yoktan var eden, melekleri ikişer, üçer ve dörder kanatlı kılan Allah'a mahsustur. Hamd ancak Allah'a mahsustur. Melekleri ikişer, üçer ve dörder kanatlı kılan Allah'a mahsustur hamd. Allah Azze ve Celle böyle söyledi. Melekler kardeşler kendi suretinde kanatlıdırlar. Allah alem bu kanatların şeklini şemalini bilmeyiz. Biz bilmeyiz. Sadece kanatlı olduklarını Allah Azze ve Celle bize bildiriyor. Melekler öyle varlıklardır ki kardeşler yemezler, içmezler, yemeğe ihtiyaç duymazlar, içmeye ihtiyaç duymazlar, giyinmeye ihtiyaç duymazlar, yorulmazlar, uykuya ihtiyaç duymazlar, yorulduktan sonra dinlenmeye ihtiyaç duymazlar. İnsanların kendileri fıtri olarak hissetmiş oldukları şeyleri melekler hissetmez. Onlar sadece Allah Azze ve Celle'nin verdiği görevi en güzel şekilde yerine getirmekle meşguldürler. Ve meleklerin görünme suretleriyle alakalı konuşuyordum kardeşler. Genelde insanlar onları göremezler. İnsanlar onları göremezler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem melekleri Cebrail aleyhisselam'ı iki defa görmüştür. İki defa. Bir de diğer ikinci defa görmesi de onunla beraber Sidretül Muntaha'ya çıktığında Miraç hadisesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam'ı görmüştür. Bunun dışında kardeşler melekler insanlara her zaman insan, genel olarak insan suretine gelir. Kimi zaman kardeşler Allah Azze ve Celle melekleri müjdeleyici olsun diye semadan yeryüzüne indirir. Kimi zaman bu melekler azapla gelirler. Yeryüzüne azapla gelirler. Bazı durumlarda melekler yeryüzüne inerler. Bazı durumlarda inerler. Birinci olarak müjdeleyici olarak gelirler. İkinci olarak bazen azapla gelirler. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ın olayını hatırlayın. Melekler ona geldiğinde onu bir çocukla müjdelediler. Ve Lut Aleyhisselam'ın kavmi hakkında da biz onlar için azapla geldik dediler. Değil mi? İbrahim Aleyhisselam için müjdeleyici olarak geldiler. Lut Aleyhisselam için azapla geldiler melekler. Kimi zaman Allah Azze ve Celle melekleri başka sebeplerle indirir abiler. Kimi zaman yağmuru indirmeleri sebebiyle indirir melekleri. Kimi zaman melekler yeryüzüne inerler. İnsanların amellerini alıp Allah Azze ve Celle yükseltirler. Kimi zaman Allah Azze ve Celle melekleri müminlere yardımcı olsun diye gönderir. Değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabı savaşta zor anlardayken Allah Azze ve Celle melekleri onlara yardımcı olsun diye gönderdi. Her birçok sebepten dolayı Allah Azze ve Celle farklı farklı sebeplerle melekleri ara ara başka başka suretlerle yeryüzüne indirir. Kimi zaman insanların suretinde indirir Allah Azze ve Celle melekleri. Cibril hadisini hatırlayın kardeşler. Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu. Dizlerini dizine dayadı. Sahabe oradaydı. Ömer İbnül Hattab bu hadisi bize rivayet etti. Dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, bana imandan haber ver dedi. Bana İslam'dan haber ver dedi. Bana kıyamet saatinden haber ver dedi. Bazı şeyler söyledi. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu.
Aleyhisselatü Vesselam cevap verdi. Orada bir beşer, bir yolcu gibi gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorularını sordu ve sonra kalktı gitti. Veya kardeşler, Meryem Aleyhisselam'ın olayını bilirsiniz. Meryem Aleyhisselam'ın olayında Cebrail Aleyhisselam bir insan suretinde Meryem Aleyhisselam'ın yanına gelmiştir. Bir insan suretine girerek gelmiştir. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Cebrail Meryem Aleyhisselam'ın bir insan suretine geldi. قَالَتْ اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ اِنْ كُنْتَ تَقِيًّا. Meryem Aleyhisselam da ona dedi ki ben senden Allah'a sığınırım. Ben senden eğer sen takiysen, muttakiysen ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım dedi. Orada Cebrail Aleyhisselam'ın Meryem Aleyhisselam'a geliş şekli bir insan suretinde olmuştur. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Bir insan suretinde geldi dedi Allah Azze ve Celle. Veya kardeşler, Allah Azze ve Celle çoğu zaman da melekleri yeryüzüne şöyle büyük bir sebep için indirir. Çoğu zaman biliyorsunuz risalet için indirir ve çoğu zaman da bizim de yaşayabileceğimiz bir durum olarak söylüyorum kardeşler sizlere. İnsanları imtihan etmek için gönderilirler melekler. Çeşitli vesilelerle imtihan etmek için. Davut Aleyhisselam'ın imtihan edildiği gibi. Hani iki tane melek duvara aşıp geldiklerinde biri benim 99 tane koyunum var dedi, diğeri benim bir tane koyunum var dedi. Daha hemen o bir tane koyunu olan konuştu. Davut biliyorsunuz kıssayı. Davut Aleyhisselam onlara hüküm verdi. Hemen o koyunu az olan kişiden hükmü beyan etti. Bu şekilde bu imtihanı kaybetti Davut Aleyhisselam. Yani çünkü ikinci kişiyi dinlemeden hüküm verdi Davut Aleyhisselam. Oysa iki kişiyi dinleyip iki kişinin şeyine göre hüküm vermesi gerekiyordu. Ama Davut Aleyhisselam zaten o adamın tek bir koyunu var. Zayıftır, zayıf gibidir. Böyle düşünerekten ikinci kişinin hakkını şey yaptı, gasp etmiş oldu ve bu şekilde imtihanı kaybetti. Davut Aleyhisselam oradaki imtihanı. Ve bazen kardeşler çoğu zaman da her zaman peygamberlere gelmezler. Çoğu zaman da insanlara gelirler. Melekler bazen bir dilenci kılığında, bazen bir yardıma muhtaç insan kılığında, bazen farklı bir sebeple melekler Allah Azze ve Celle tarafından bununla görevlendirilirler. İnsanların imtihan olunmaları için. Son olarak şunu anlatayım, bitireyim inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki, sizden önce İsrail oğullarının döneminde 3 tane adam vardı. Bunlardan bir tanesi cildi hastalığı olan, alaca hastalığına yakalanmış çok çirkin bir insandı. Bunlardan ikincisi kel, bunlardan üçüncüsü kördü dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah onları imtihan etmek için her birine melek gönderdi. Melek birincisine alaca hastalığına yakalanmış kişiye geldi. Onun vücudu alaca hastalığına yakalanmış ve çok çirkin. Vücuduna böyle yara bereler var, çirkin bir kimse. Dedi ki Allah'tan ne istersin?
Allah sana bir fırsat verse Allah'tan ne istersin? O da dedi ki bu hastalığımın giderilmesini ve güzel biri olmak isterim. Yakışıklı biri olmak isterim dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki melek onu sıvazladı, elini yüzüne sürdü, vücuduna sürdü. Allah ona yeni bir beden bahşetti. Allah ona yeni bir beden bahşetti. Artık o hastalığı gitmiş, güzelleşmiş oldu. Sonra dedi ki mal olarak başka bir şey ister misin? O da dedi ki bir tane deve isterim. Bir tane deve isterim. Ve melek ona bir tane hamile, gebe bir deve verdi. Sonra dedi ki Allah senin malına bereket versin. Gitti. Sonra kele geldi. Ona geldi. Dedi ki Allah'tan bir şey istemek istesen ne istersin? Dedi ki bu kelliğimin giderilmesini isterim. Kardeşler, önceki İsrailoğulların o dönemdeki en böyle insanlarda en böyle kötü gördükleri şeylerden hepsi İsrailoğulların içinde en kötü, en çirkin, İsrailoğulların en çirkin görmüş olduğu şeyler bunlar. Kelliği çok çirkin görürlerdi. Çok büyük bir nakıslık olarak görürlerdi. Bundan dolayı melek kele geldiğinde sen ne istersin dedi. Dedi ki bu kelliğimin gitmesini isterim. Sonra melek onun başını sıvazladı ve Allah Azze ve Celle ona saç verdi. Sonra dedi mal olarak ne istersin? Dedi ki bir tane inek isterim. Melek ona bir tane gebe bir inek verdi. Sonra dedi ki Allah malına bereket versin. Sonra köre gitti. Körün yanına gitti. Dedi ki sen Allah'tan bir şey istemek istersen ne istersin? Dedi ki körlüğümün giderilmesini isterim. Sonra melek onun gözlerini sıvazladı ve Allah Azze ve Celle ona yeni bir göz verdi. Gören bir göz verdi. Başka ne istersin? Mal olarak ne istersin? Dedi ki koyun kuzu isterim dedi. Melek ona da bir tane koyun verdi. Koç verdi. Ve o da hamile. Sonra dedi ki Allah malına bereket versin. Aleyhissalatü vesselam diyor ki derken zaman geçti. Allah her birinin malına bereket verdi. Her birinin hayvanları vadileri dolduracak kadar oldu. Sonra melek geldi. Alaca hastalığına yakalanmış, Allah'ın kendisine af ve afiyet vermiş olduğu kimseye geldi. Mal verdiği kimseye geldi. Ve eskiden onun olduğu bir surette geldi. Onun hastalığıyla geldi. Alaca hastalığında yardıma muhtaç yolcu geldi, dedi ki beni görüyorsun. Benim yardıma ihtiyacım var. Yolcuyum. Bir yere kadar gitmem lazım. Allah için şu develerinden bir tanesini bana ver. Gideceğim yere varıncaya kadar ondan istifade etmiş olayım. Dedi ki hayır vermem. Hayır bunu sana vermem. Melek dedi sanki ben seni tanıyorum bir yerden. Daha önce sen falanca hastalığa yakalanmış kimse değil miydin? Allah sana şifa verdi. Sonra Allah sana bolca mal verdi, bu hayvanları verdi. Hayır dedi. Bunların hepsi bana atalarımdan kaldı.
Bunların hepsi bana atalarımdan kaldı dedi. Sonra melek bıraktı gitti. O bu defa o kel olan kimseye geldi ve ona aynı onun önceki suretine geldi. Kel, kel bir şekilde geldi ve yardıma ihtiyacı var. Dedi ki beni görüyorsun. Yardıma ihtiyacım var. Yolcuyum. Allah'ın sana vermiş olduklarından sen de bana bir tane versen en azından yolculuğum müddeti ondan faydalanırım. Dedi ki hayır. Aynı cevabı verdi. Bunların hepsi bana atalarımdan kaldı dedi. Allah bana vermedi. Atalarımdan kaldı bunlar. Onu da bıraktı. Sonra üçüncüye gitti. Kör olan, gözleri şifa bulmuş olan kimsenin yanına gitti. Ona dedi, kör bir şekilde gitti. Onun eski suretiyle gitti. Yani o kör bir şekilde. Gidince onun yanına ondan yardım istedi. Yolcuyum, yardıma ihtiyacım var. Bu hayvanlardan bir tanesini bana versen. O Allah Azze ve Celle'nin gözlerine şifa vermiş olduğu adam dedi ki bak hangisinden istiyorsan sana onu veririm dedi. Dilemiş olduğunu, istemiş olduğunu sana veririm dedi. Sonra o melek dedi ki Allah senin malına bereket versin. Hiçbirini istemiyorum. Siz üç arkadaş, ikiniz imtihanı kaybettiniz, bir taneniz kazandınız. Çoğu zaman kardeşler Allah melekleri yeryüzüne insanları imtihan etmek için gönderir. Yeryüzüne. Bu bazen bir dilenci kılığında olabilir. Bazen yardıma ihtiyacı olan bir kılığında olabilir. Veya bazen çok büyük bir olay yaşarsınız. Aniden yanınıza biri belirir. Sonra da birden kaybedersiniz. Sonra da birden kaybedersiniz. Siz de şaşırırsınız. Yaşamış olduğunuz olaya siz de şaşırırsınız. Bu nasıl oldu? Bu nasıl gelişti? İnsanlar bazen bu şeyleri yaşarlar abiler. Bazen insanlar bu şeyleri yaşarlar. Bunlar genel olarak imtihandır kardeşler. Allah Azze ve Celle melekleri yeryüzüne birçok sebeple indirir ve o sebeplerden en önemlilerden bir tanesi imtihan için gönderir. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara eriştirsin.